Arkadaşlar, ben Çınar. Arkadaşlar, dediğim gibi hemen göstereyim videomu. Burada arkadaşlar işte burada abone olanları hemen abone olduğumu kanıtlayayım arkadaşlar. Abone oldum demiş. Bakalım abone olmuşum, abone olmuşum, abone oldum yazıyor. İkinci hesaptan da abone olacağım. Bekleyin arkadaşlar. Hemen bir dakika, yorum değil. Hemen abone olmuşum, abone olmuşum. Gördüğünüz gibi bize yalan yok arkadaşlar. Abone olmuşum, olmuşum. Olmuş muyum? Olmamışım, pardon. Olmadıklarımı da şimdi oluyorum. Çünkü arada kaçırdıklarım da var. Pardon. Olmuşum. Yine olmuşum. Hemen verelim kardeş. Verdik. Oldum. Bu da plus yazmış bu arada. Pis yazmamış. O yüzden yanlış anlamayın. Oldum bu adama zaten. İkinci kez olmama gerek yok. Oldum. İkinci abonemi vereceğim hemen. Onu da gözünüz önünde vereceğim arkadaşlar. Hemen oldum. Oldum. Hatta yanıtlarını da yazdım. Ben de oldum diye. Oldum. Şimdi ikinci hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da abone olacağım. Maalesef bu 4 abone ve 3 videomuz var arkadaşlar. İşte bunlar. Maalesef 4 abone. Burada daha büyüyemedik. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi buraya bu arada bunu kardeşim de kullanıyor bu hesabı. O yüzden ben ona falan bakmayın. Cuma da kullanıyor bunu. Neyse, kardeşim kullanıyor yani. Neyse. Bir tane adamın Çınar Ali Topçu. Hemen giriyoruz arkadaşlar. İşte bir dakika, biz shorts videolarına girmemiz lazım. 82 aboneyiz. Burada çok teşekkürler arkadaşlar. 903 kişi izlemiş arkadaşlar. 9 like de almış. Ben de like atayım. Biz atalım hadi. 19 yorum gelmiş. Arkadaşlar şu adama abone olacağım. Bu adama da olacağım. Bu adam da bana vermiş. Bir abonesini kardeşim. Artık 2 abone oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen isimlerine bakıyoruz. BS Kerim 9. Hemen yazalım. Dur ha, şuradan da girebiliriz, doğru. İkinci hesap bak, abone olmamışım burada. Abone. İkinci hesabı size gördünüz arkadaşlar. Hemen buna da abone olduk. Şuna abone olmuş muyuz? Olmuşuz. Şuna olmuşuz. Bu arada o adamın iki abonesi vardı. İkisi de benim.
Fenerli de olsa arkadaşlar abone olacağız yani. Bu bizim görevimiz. Trabzonsporluyum biliyorum. Evet. Ama olacağız yani. Adam bize abone olmuş ve iki adamın iki abonesini vereceğiz arkadaşlar. Hemen. Hemen sana abone olalım. Şu adama olduk zaten. Şimdi kimdeyiz? 3 kişi kalmış. Olalım Abuzer'de. Hemen. Arkadaşlar lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Adamlar abone olmadın diyebilir. Videonun içinde oldum. Videolarımı izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben zaten yazacağım onlara.